Diye önce bunun hizasını alıyoruz. Bu banda kadar duvara delik açıyoruz. Güzel kardeşim. Köküne kadar girersin belki karşı taraftan çıkar. E şimdi kalemim nerede? Gel buraya biraz kaldım.
Matkap nasıl kullanılır? Duvar nasıl delinir?
Şimdi onu buraya koyduk.
Önce yer yaptık. Ölçüp.
Çizgilerini çizdik. Geriye şöyle işaretimizi yaptık.
Biz bugün süpürge şarj aleti asacağız duvara.
Evet. Bu işaretlerin tam ortasından almalıyım çünkü delik geniş, sağa sola kay kaydırabiliriz.
Nasıl çıkalım?
Çok çıkarmıyor. Biraz böyle.
Banda kadar.
Yine de böyle kirletiyorsunuz. Normalde buraya süpürge falan tutarız da başka elimiz olmadığı için. Güzel değil mi? Bu kadar.
Dübel mi bu ya?
Evet. Tamam. Üç. Buraya bir tanesini tutturalım. Diğerini de denk getirip azıcık böyle elimizle tutana kadar sıktık mıydı?
Sonra da matkap.
Şöyle yamukluğunu falan. Düz değil mi?
Düz düz. Hı.
Çok bastırırsan çatır çutur kırar. Yavaş yavaş. Şimdi oldu. Ben sokuyorum. Bana bırakıyorum.